Herkese merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Binance vadeli işlemlere dair oldukça detaylı videolar yaptık. Kendi stratejilerimizden, bütçe yönetme tekniklerimizden ve Binance'in long short panelinin detaylarından bahsettik. Birçok insana fayda sağlasak da kaldıraçlı işlemlere dair genel bir soru işareti olduğunu görüyorum. Vadeli işlemler kumar mı? Videoya geçmeden önce beğeni atıp güzel yorumlar yaparsanız çok memnun oluruz. Gerçekten bu ufak şeyler biz coin mühendisi ekibini mutlu etmek için yeterli. Benim kişisel olarak gözlemlediğim şey genelde yanlış teknikler ve yanlış stratejilerle, çok daha önemlisi yanlış bir risk yönetimiyle açılan işlemler sonrasında büyük kayıplar yaşayan insanlar vadelinin veya diğer adıyla kaldıraçlı işlemlerin kumar olduğuna inanmak istiyor. Ancak hem kripto piyasasında hem de diğer piyasalarda vadeli işlemler çok büyük bir profesyonel iş alanı haline geldi. Her gün milyonlarca dolarlık kaldıraçlı işlem açılıyor. Elbette bu konudaki eğitimi düşük olan bir insanın bodoslama vadeli işlemlere giriş yapması, tam olarak bir kripto paranın neden yükselip neden düştüğünü takribi de olsa anlayamaması genellikle büyük kayıplar yaşamasına neden oluyor. O halde vadeli işlemler kumar mı sorusuna geri dönelim. Evet, birinci koşulumuzu söyleyelim. Eğer vadeli işlemlerde hiç bilginiz yokken işlem açıyorsanız bu bir kumardır. Çünkü bu işe profesyonel yaklaşan insanlarla baş etmeniz mümkün değil. Zaten vadeli işlemler hakkında yaptığımız tüm videolarda da sizi bu konuda bilinçlendirmeye amaçladık. En azından bilgi sahibi olursanız vadeli işlemlerde başarı şansınızı artırmış olursunuz doğal olarak. Evet, tabii ki piyasaya dair veya genel olarak bir grafiğin ne yönlü seyrettiğine dair bilgi sahibi olmak gerçekten harika. Ama bu yeterli mi? Aslına bakarsanız vadeli de uzun ömürlü karlar yapan insanların en büyük ortak noktası yüksek bilgilere sahip olmalarından ziyade iyi birer duygusal yapıya sahip olmalarıdır. Çünkü risk yönetimi yapabilmek için gerçekten de taş gibi bir ruhunuz olmalı. Açgözlü olmamalısınız veya çok korkak olmamalısınız. Yapılması gerekeni yapmalısınız. Kar alınması gerekiyorsa içinizden bir ses bu kripto para daha da fazla kâra geçecek demesine rağmen işleminizi kapatmalısınız. Aynı şekilde zarardayken de zararı kabul etmeyi bilmelisiniz. Hatta bazı günlerinizin, belki bazı haftalarınızın negatif kapanması sizi rahatsız etmemeli. Önemli olan totalde kârda olmak arkadaşlar. Özellikle kaybettiğiniz parayı hemen kazanma hırsı bu güzel profesyonel panelleri bir kumarhaneye çevirmenin en kolay yoludur. Yani evet, siz yanlış tutum sergilerseniz açtığınız işlemler birer kumara dönüşebilir. Bildiğiniz gibi kumar bağımlılarının da ortak noktası hep kaybettikleri parayı kazanma çabalarıdır. Bu da onları geri dönülemez bir noktaya götürür.
Sürekli duygusal anlamda işlemler açar, yüksek kaldıraç girer ve sonuç hüsrandır. Yüksek kaldıraç kullandığı için sabırlı da olamaz. Kazanacaksa bile telaşlanıp zararına kapatır. Yani duygusal olarak kripto para ve özellikle kaldıraçlı işlemlere olan yaklaşımımız bir kumarbaz gibi ise evet, vadeli bir kumardır. Fakat bizim yapmamız gereken iyi bir duygusal yapıya sahip olmak ve risk yönetimini iyi yapmak. Bunun için Budist olmanıza gerek yok dostlar. Aslında bu işin kuralı çok basit. Sizin için çok büyük olan paralarla işlem açmayın. yüzde onunu kaybetse bile üzüleceği miktarlarda işlem açan insanlar görüyorum. Kaldıraçlı işlemlere bu şekilde yaklaşan birisinin risk yönetimi yapabilmesi mümkün değildir. Ayrıca planınıza sadık kalmalısınız. Kar alma ve zararı durdurma fiyatlarınızı önceden belirleyip emirlerinizi girip arkanıza yaslanmalısınız. Yani tekrar tekrar grafiğe bakmamanız gerekir. Kısacası siz bir kumarbazsanız, bir kumarbaz gibi hareket ediyorsanız evet, kaldıraçlı işlemler bir kumardır. Ancak herhangi bir finansal meta bir kumara dönüşebilir. Sırf biri dedi diye rastgele bir yere işletme açmak veya yine sadece kulaktan duydunuz diye bilmediğiniz bir yerden bir arsa almak, bunlar da bir çeşit kumardır arkadaşlar. Ekspertizini yaptırmadığınız bir araba satın almak da bir çeşit kumardır. Fark ettiyseniz buradaki olaylar hep kötü senaryoyu yönetmekle ilgili arkadaşlar. Yani herhangi bir şeyin bir kumara dönüşmesini istemiyorsanız işlerin yolunda gitmeyeceği senaryoyu da kendinize hatırlatmanız ve bunu en makul seviyeye getirmeniz lazım. Tüm parasıyla işlem açan birisi bunu asla yapamaz. Kaldıraçlı işlemlerde para kazanmak aslında para kaybetmemeyi bilmekle ilgilidir. Öte yandan istatistiklere göre sanal kumara en çok ilgi duyan ülkelerden biri Türkiye. Finansal sebeplerden dolayı insanlar hemen para kazanmak istiyor. Ama kaldıraçlı işlemler böyle bir yer değil arkadaşlar. Sabırlı, bilgili ve duygusal anlamda güçlü olarak para kazanmak mümkün. Ama bir gecede parayı ikiye katlama hayallerini unutun. Kumar mantığından çıkın. Tıpkı diğer profesyonel topluluklar gibi aylık yüzde on veya yüzde yirmilik bir kasa artışını başarı sayın. Vadeli işlemlerin kriptoda para kazanmanın en riskli yolu olduğu doğrudur. Ancak buna kumar demek haksızlık olur. Koca bir iş kolunu reddetmiş olursunuz dostlar. Coin Mühendisi ekibi olarak sizleri kriptoya dair her konuda bilgilendirmeye amaçlıyoruz. Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız da size düşen videolardan bilgi edinmek ve duygusal anlamda bu işlere daha uygun hale gelmeye çalışmaktır. Kendinize çok çok iyi bakın ve önünüze çıkan eğitici videolardan faydalanmayı unutmayın. Coin Mühendisi sizleri seviyor.